Peki çarpanlarını ayırma. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Ben bu verileri şu şekilde şöyle bir yazayım. Şimdi bu ifadenin en sade halini bulmaya çalışalım. Son terimden faydalandım. Kardeşim çarptığımızda 6'yı veren sayımız 2 ve 3'tür. Burası eksi. Bunun ne olması lazım? Artı olması gerekiyor. Önce ayıralım. Burası sonuçta eksi 1, eksi 1. Değer de verebiliriz. Nedir? 2 kare farkıdır. O zaman bu işlemin sonucu x eksi 2, şöyle bir yazayım. X artı 2. Peki. Bilmiyorum, bakalım buna. Şuraya baktığımızda buradan da sonuçta x artı 2 çarpı aynı şekilde x eksi 3'tür. Şuraya baktığımızda x eksi 1 çarpı aynı şekilde x eksi 1. Aynı şekilde 1 ve 2. Sonuçta her ikisinin de eksi olması gerekiyor. Güzel kardeşim x eksi 1 çarpı buradan da x eksi 2. Şimdi bakalım. X artı 2'ler birbirini götürdü. X eksi 1'ler birbirini götürdü. Paydamız şu anda hepsinde x eksi 2 oldu. O zaman ben buradan x eksi 2'yi yazarım. Yukarısı x eksi 3 artı x eksi 1 eşittir. 2 tane x ve eksi 4'ümüz var. Ben bunu iki parantezine alırsam x eksi 2 bölü alt taraf sonuçta x eksi 2. Bunlar da birbirini götürdü. Bu işlemin sonucu 2 olarak çıkar.